Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aşamalı kasacağız. Gördüğünüz gibi elmas bire çok az kaldı. Ve efsane serisi açacağız. İnşallah olacak. Hemen maçlarımıza başlayalım. Bu arada ilk videom olacak böyle sesli. Devamını istiyorsanız iki like atabilirsiniz. Of, bunda Piper gitti. Düşünmemiz lazım. Mac almayalım. Mac çok sıkıntı olabilir. Şimdi şey alacağım. Edgar alacağım. İyi ya bizimkiler. Karşı ne alabilir? Bu da olabilirdi aslında da seviyesi düşük. Buram çak. Of. Chuck karakterini var ya gram sevmiyorum. Oyunda olmasa daha kar. Arkadaşlar ben üç, iki, bir.
C E O of Brawl Stars. So awesome.
yüz elliye kadar indirdik. Çok iyiyiz.
I could do this if I wanted to.
Biz de bu maç gibi geldi. Evet. İnternet. Lütfen gitme. Tamam bitti. G G. Kolaydı. Çok çok sıkıntı kanka. Evet, son bir maç sonra efsanevimiz açılacak. Hemen asıl açalım seviyesini. Son bir maç sonra efsanevi açılacak. Efsanevi için e, kısa short videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu videoyu izledikten sonra short'a bakabilirsiniz. Yıldız. Şimdi Sprout bizi sıkıntıya sokabilir. Sprout'u yasaklayacağım da sıkıntıyı atabilir. Buster, Janet. Başka Hank çok iyi gitmez. Meeple çok sıkıntı yaratır. Ben bundan ne alabilirim? Ben bundan ne alabilirim? Kenji'm atıcı almak istiyorum. Atıcım var mı? Yok. Mary çok iyi gitmez kanka. Ben yine Edgar alacağım. Edgar main misiniz diyorsunuz ama Edgar main falan değilim.
Bin kupa yaptım sadece. Çok bir şey yok. Kolay olduğu için. Tabii ki yanıt vermiyor. Hemen hızlıca maça geçelim. Savaş topu gelebilir mi lütfen? Teşekkürler. Edgar direkt. Ed Edgar alacağım. Edgar alacağım. Değil, yasak, yasakladım direkt. Frank'i yasaklayabilirsiniz. Arkadaşlar yanıt verecek misiniz? Baz. Aa, Frank. Hain değil. Öf. Ben de ne alacağım? Colt alacağım. Başka bir şey alabilirim aslında. Arkadaşlar hangi bin kupa biliyor musunuz? Shelly, Colt, Mortis, Edgar, Leon, Bibi, Max. Bunlar bin kupa. Bunu bin kupa yapacağım. kırk kupa eksik kaldı. Onu da bir videoda şey yaparım. İnşallah bu son maçımız olacak. Hadi bakalım. Tüt tüt tüt.
Brawn and
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kanka iyiyim, niye bu kadar kötü benim? Kanka bu ne? Kanka sıfır internetle oynuyor gibiyim. Sıfır internet daha iyi olur da hadi neyse tövbe.
check out my headshot.
İş olmaz. İş.
Bullets, I want my mommy.
Ben daha ne yapayım güzel kardeşim. Kolay gibi geldi ama hiperim de olacak.
Brawn and
Ultim de olacak.
prime time, baby.
Arkadaşlar amacım bu arada yüz abone. Öyle bir amacım var. Olur ya, sıkıntı değil. Kolaydı. <laughs> Atamayacağım sandım bir an.
Brawn and beauty.
Hiper.
Bullet storm. Not the
Kanka Colt oynamaya oynamaya oynamaya. Neyse paslanmışsız diyecektim.
check out my headshot.
Hadi bakalım. Bitiyor.
Selfie time.
Hayır. Bitmiyor. Ben uzatmayı seçtim. Kanka uzamaması lazım. Hadi be. Çok sıktın ha. Atma bana. Kanka yeter. Bitsin artık bu maç. Çok iyisin Colt.
Time for trouble. Selfie time.
Hiper var yine. Hiper basız gider. Sıkıntı yok.
Ow!
An
Not the
ya kanka.
Hiç gitmek istemiyorum.
Bullet storm.
Gitti o.
Check out my headshot. Prime time, baby.
Hadi be, bitsin gitsin maç. Gol atamadık ama önde sıkıntı değil. Hadi. Bitti. Bitti sonunda. on bir kill almış.
Diamond prime time, baby.
Çok iyi. Efsane video atacağız. Şeyde. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlerle beraber aşamalı kaçtık. Devamlı gelmesini istiyorsanız bir videoya iki like bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.